Merhaba arkadaşlar. Yıldızname'nin o gizemli ve kadim dünyasına hepiniz hoş geldiniz. Bu serimizde bu antik sistemin özellikle Boğa burcunda doğan kadınlar için neler fısıldadığına, hangi sırları sakladığına birlikte göz atacağız. Yani hiç düşündünüz mü? O bildiğimiz, alıştığımız astrolojinin biraz daha ötesine geçip yıldıznameye baktığımızda karakterimiz, kaderimiz, hatta fiziksel görünümümüz hakkında neler öğrenebiliriz? Gelin bu gizemli kapıyı beraber aralayalım. Yol haritamız oldukça net. Önce genel bir boğa kadını profili çizeceğiz. Sonra işi biraz daha detaylandırıp doğum tarihlerine göre üç farklı vasfın derinliklerine dalacağız. Ve tabii ki en sonda da önemli uyarılar ve hayırlı seçimlerle konuyu toparlayacağız. Hadi en temelden başlayalım. Eğer yirmi bir Nisan ile yirmi bir Mayıs arasında doğduysanız burcunuz Boğa. Yönetici gezegeniniz güzelliğin ve aşkın yıldızı Zühre, yani bugünkü adıyla Venüs. Elementiniz ise o sağlam duruşu, köklenmeyi temsil eden toprak. Kaynak metinde gerçekten çok ilginç bir ayrım var. İki temel fiziksel tipten bahsediliyor. Diyor ki, boğa kadınlarının çoğu daha kısa boyunlu bir yapıya sahip olur. Ama eğer doğum anında Zühre yıldızının etkisi çok direkt ve tam ise o zaman uzun boyunlu bir yapı ortaya çıkabiliyor. Düşünsenize, yıldızların fiziksel özelliklerimize bu kadar net bir etkisi olması çok çarpıcı. Bunun dışında kaynak metne göre boğa kadınını tanımlayan başka ortak fiziksel işaretler de var. Mesela yüzdeki bir iz, tenin o kırmızıya çalan beyazlığı, saç yapısı, bütün bu detaylar adeta onların gökyüzündeki imzası gibi. Ve işte geldik metnin en iddialı, en çarpıcı ifadelerinden birine. Bu cümle boğa kadının çekiciliğini, aşka ve zevke olan tutkusunu ne kadar güçlü bir şekilde vurguladığını net bir şekilde ortaya koyuyor. Ama tabii yıldızname sadece olumlu özelliklerden bahsetmiyor, aynı zamanda potansiyel tehlikelere karşı da bir nevi uyarı rehberi. Ekranda gördüğümüz bu uyarılar, boğa kadının hayat yolunda karşısına çıkabilecek düşmanları ve dikkat etmesi gereken riskleri özetliyor aslında. Şimdi asıl detaylara inme zamanı. Boğa burcunu üç ayrı döneme ayırarak inceleyeceğiz. İlk grubumuz yirmi bir otuz Nisan arasında doğanlar. Kaynağa göre onların yönetici yıldızı Zühre, zekanın ve iletişimin gezegeni olan Utarit'e yani Merkür'e bakıyor. Peki bu gezegen etkisi onlara ne gibi özellikler katıyor? Şöyle ki bu gruptaki kadınlar hem fiziksel olarak gerçekten dikkat çekici hem de zihinsel olarak oldukça donanımlılar. Fakat en büyük zayıf noktaları haklarında kolayca dedikodu yapılabilmesi ve özellikle esmer birinden gelebilecek iftiralara karşı savunmasız olmaları. Peki bu kadınlar için hayırlı görülen seçimler neler? Kaynak, öğretmenlikten sanatçılığa kadar oldukça geniş bir meslek yelpazesi sunuyor. Giyimde çivit mavisini, aksesuarda ise akik veya topaz taşını tercih etmelerinin kendi yıldızlarıyla daha uyumlu bir enerji yaratmalarına yardımcı olacağı söyleniyor.
Sıradaki grubumuza geçelim, yani bir ile dokuz Mayıs arasında doğanlara. Bu defa yönetici yıldız Zühre'nin yüzü, duyguların ve sezgilerin yöneticisi olan Ay'a dönük. İşte bu etki onlara bambaşka bir karakter veriyor. Bu gruptaki kadınlar gerçekten büyüleyici ama bir o kadar da çelişkili bir yapıya sahip. Bir yanda o etkileyici bakışları, o sevimlilikleri var, diğer yanda ise unutkanlıkları ve sır saklayamamaları. İşte bu zıtlıklar onların karakterinin temelini oluşturuyor. Peki, böylesine çekici, seyahati bu kadar seven bir karakterin karşılaşabileceği özel tehlikeler neler olabilir dersiniz? Yıldızname bu konuda da oldukça net uyarılarda bulunuyor. İşte o uyarılar. Gördüğünüz gibi bu grup için tehlikeler daha çok fiziksel kazalar ve sosyal itibarla ilgili. Özellikle zevke ve sefaya olan düşkünlüklerinin adlarının kötüye çıkmasına sebep olabileceği ve bu yüzden toplum içinde eleştirilecek hareketlerden kaçınmaları gerektiği vurgulanıyor. Ve geldik son grubumuza, on yirmi bir Mayıs arasında doğanlara. Onların yıldızı Zühre, bu kez disiplinin ve kararlılığın gezegeni olan Zühel'e, yani Satürn'e bakıyor. Bu etkileşim de ortaya tutkulu ve çok azimli bir birey çıkarıyor. Bu grubun belki de en ilginç, en şaşırtıcı yönlerinden biri onlara verilen çok spesifik sağlık ve beslenme tavsiyeleri. Bakın, sığır etinden nohuta kadar belirli yiyeceklerden uzak durmaları gerektiği söyleniyor. Bunun sebebi ise hem fiziksel hem de ruhsal dengelerini korumaları. Finansal hayatlarına baktığımızda ise sanki üç perdelik bir oyun görüyoruz. Kaynağa göre bu kadınların hayatı tam olarak böyle bir döngüden geçiyor. Gençlikte zenginlikle başlıyorlar, orta yaşlarda bir düşüş yaşıyorlar ve yaşlılıkta her şeyi geri kazanıp tekrar zengin oluyorlar. Oldukça dramatik bir yolculuk. Böylesine sanatsal ve tutkulu ruhlara ne öneriliyor peki? Elbette yaratıcılıkla dolu meslekler. Şairlik, ressamlık, sanatçılık gibi alanlar onlar için adeta biçilmiş kaftan. Renk olarak açık mavi ve siyah, taş olarak da safir, onların enerjisiyle en uyumlu olanlar olarak kabul ediliyor. Evet, artık yavaş yavaş toparlayalım. Tüm bu bilgileri bir araya getirip boğa kadını için pratik çıkarımları şöyle bir özetleyelim isterseniz. İşte bu tablo her üç grup için önerilen renkleri ve taşları çok net bir şekilde karşılaştırıyor. Kendi doğum tarihinize bakıp hangi renklerin ve taşların sizin için daha hayırlı olduğunu buradan kolayca görebilirsiniz. Bu, Yıldızname'nin bize sunduğu pratik bir rehber gibi düşünülebilir. Ama tüm bu yıldız haritaları, öngörüler, uyarılar bir yana, kaynak metin bize son ve en güçlü mesajını veriyor. Diyor ki, unutmamalıdır ki azmin elinden hiçbir şey kurtulamaz. Bu söz, kaderin karşısında insanın iradesinin ve kararlılığının gücünü bize tekrar hatırlatıyor. Sonuçta olay şuna geliyor. Yıldızname gibi kadim bilgelikler önümüze bir yol haritası koyabilir, potansiyellerimizi, risklerimizi bize gösterebilir ama o haritayla ne yapacağımız, o yoldan nasıl yürüyeceğimiz ve hangi yöne döneceğimiz tamamen bizim elimizde. Asıl önemli olan bu haritayı nasıl okuduğumuz ve kendi pusulamızı nasıl kullandığımızdır.